Dries Mertens, altı Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide Belçika'nın Leuven şehrinde doğdu. Futbol kariyerine Genk'te başladı ve burada genç yaşta dikkat çekici performanslarıyla öne çıktı. iki bin üç yılında İtalyan kulübü Napoli'ye transfer oldu. Napoli forması altında Serie A'da etkileyici bir çıkış yakalayarak taraftarların sevgilisi haline geldi. Mertens, hücum hattındaki çevikliği, gol vuruşlarındaki başarısı ve takım arkadaşlarına olan katkılarıyla öne çıktı. Napoli ile birlikte birçok ulusal ve uluslararası turnuvada mücadele etti. Belçika milli takımında da önemli bir role sahiptir ve uluslararası arenada ülkesini gururla temsil etmektedir. Futbol yeteneklerinin yanı sıra Mertens'in saha içindeki liderlik özellikleri ve insan odaklı yaklaşımı da dikkat çeker. Kariyerindeki zorlukları aşarak elde ettiği başarılar onu futbol dünyasında saygın bir isim haline getirdi. Dries Mertens'in kariyeri, azmi ve futbol tutkusuyla dolu bir hayat hikayesini yansıtmaktadır. Dries Mertens'in futbol kariyeri, çocukluk yıllarında sokağında top oynarken başladı. Genk altyapısında yetişen Mertens, genç yaşta futbol dünyasına adım attı. Genk ile Belçika Ligi'nde gösterdiği performans dikkatleri üzerine çekti ve iki bin on bir yılında Napoli'ye transfer oldu. Napoli'de geçirdiği yıllarda takımının önemli bir parçası haline geldi. Hızlı, çevik ve etkileyici şutlarıyla Serie A'da kendine sağlam bir yer edindi. Özellikle Maurizio Sarri'nin yönetimindeki Napoli'de Mertens'in oyunu daha da gelişti ve takımıyla birlikte önemli başarılar elde etti. Belçika milli takımında da Mertens'in etkileyici performansları oldu. Turnuva boyunca attığı kritik gollerle takımına destek sağladı ve uluslararası arenada da adından söz ettirdi. Ancak başarıları sadece saha içiyle sınırlı değil. Mertens, sosyal sorumluluk projelerine olan katkıları ve sempatik kişiliğiyle de tanınır. Mertens'in futbol kariyerindeki zorlu anlar ve sakatlıklara karşı gösterdiği direniş onu sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir örnek şahsiyet haline getirdi. Dries Mertens'in hayat hikayesi, tutkulu bir futbolcunun azmi, kararlılığı ve insan sevgisiyle şekillenmiş bir başarı öyküsüdür.